Şehitler Köprüsü'nde yolun karşısına geçmek isteyen Buğra Erdem'e çarptı. İkisi birden can verdi. Bu görüntülerse talihsiz motorcunun son anları.
Yavaş yavaş gidiyor kardeşimiz. Şekil yapmış böyle. Arkada da kız arkadaşı. O biçim. Böyle gidiyor. İşte sahil, Bebek, bir yerler.
Tutku kelimesi Bayoğlu'nun motor sevdasını anlatmakla yetersiz kalıyordu. İngiltere'de gittiği fuarda başlayan motosiklet sevdası bütün hayatına damga vurdu. Barkın Bayoğlu askerden döndükten sonra motosikletle ilgili bir dergide editörlük yapmaya başladı. Tecrübelerini sürekli gençlerle paylaştı. Güvenli sürüşün yollarını gösterdi.
Bizi sıkıştırıyorlar, çiğnemeye kalkıyorlar, öldürmeye kalkıyorlar. Hafif bir motosikletle ya da skuterle başlayın. Buyurun, burada var bir tane. Gariban bir şey. Adı sanı bile belli değil. Fıtı fıtı. 100 küsür kilo. Hafif. Daha oyuncak gibi.
Motor camiasını yasa boğan kaza dün gece Şehitler Köprüsü girişinde yaşandı. Fitilini ise karı koca kavgası.